Dünyada sadece on üç ülke tarafından tanınan Tayvan'dayız. Küçük Japonya. Burası Küçük Çin. Dünyadaki en büyük çip üreticilerinden bir tanesi. Sakatatçı Nuri ablanın yeri burası da. Hong Kong'dan aşırı sıkılmıştım yani nefret derecesine gelmiştim.
Efendim herkese selamlar. Yeni bir bölüme hoş geldiniz. Şu an evlerinize Hong Kong Havalimanı'ndan misafir oluyorum. Bugün sizlerle birlikte yeni ülkeme gidiyoruz. Evet, kırk ikinci ülkem olan Tayvan yolculuğumuz başlıyor. Buradan yaklaşık iki saatlik bir uçak mesafesi. Şu an havalimanındayız. Check-in işlemlerimizi yaptık. Uçağa doğru geçelim. Geçmeden önce de yorum yapıp beğenip paylaşırsanız çok sevinirim. Çünkü ne kadar çok yorum beğeni gelirse o kadar çok motive olup o kadar çok içerik üretiriz. Ve o zaman ne diyoruz? Hayta Yollarda prodüksiyon farkıyla Tayvan yeni bölüm başlıyor. Uçağa alımlar başladı. Hadi bakalım sıraya bakın ya. Şimdi ilk defa değişik bir şey görüyorum. Normalde bilet okutulup uçağa alınır ya. Burada yok öyle bir şey. Makine var, kamera var. Yüzünü okutuyorsun. Fotoğrafını algılıyor. O şekilde geçiyorsun. Çok tuhaftı. İlk defa böyle bir şeye denk geldim. Teknoloji bayağı gelişmiş buralarda. Vallahi geç kalıyoruz, geç. Hong Kong Express'le gidiyoruz. Bu uçak biletini de yüz on dolara aldım. Yaklaşık yirmi gün önce falan almıştım. Hong Kong'a gelişi kırk dolar almıştım hatırlarsanız. Uçağımızın içi de böyle. Pegasus gibi aynı ya bu da. Doldur boşalt yapıyor işte. Alıyor alıyor götürüyor yüklüyor. on sekiz F vermişler bize. Cam kenarı şurası. Ve bu adam gider buradan. Yolculuk başlasın arkadaşlar. Tayvan, Taipei.
Ve inişe geçtik şu an Tayvan Taipei Havalimanı'na doğru süzülüyoruz.
Ne güzel değil mi aşağılar yemyeşil. Ve geleneksel çıkışımızı yapıyoruz. Uçağımız indi. Havalimanının içi buz gibi ha. Donduk gerçekten arkadaşlar. Gidiyoruz şimdi pasaport kontrole doğru. Bayağı da bir kalabalık mevcut. Güzel bir yolculuk oldu. Gelmeden önce vizemizi de online olarak aldık. Kapıda vize uygulaması da var aynı zamanda. Ücretsiz bir şekilde alabiliyorsunuz onu da. Ben online aldım, bekleme yapmayayım dedim. Uçağın içerisinde bir de varış formu veriyorlar. Arrival form. Onu dolduruyorsun. Pasaport bilgileri ve kalacağın otel bilgileri yazıyor. Şimdi pasaport kontrole gelelim. Sorunsuz bir şekilde ülkeye giriş sağladık arkadaşlar. Pek fazla bir şey sormadılar. Sadece dedi ki kaç gün kalacaksın? Dedim bir hafta on gün kalır çıkarım. Duruma bağlı dedim. Beğenirsem dedim on gün kalırım. Beğenmezsem üç gün sonra çıkarım. <laughs> Okey, hoş geldin dedi. Sorgu sual yapmadılar. Şimdi şehir merkezine geçeceğiz. Trene bineceğiz. Tren istasyonuna geldim şimdi. Bilet aldım. Yanına bilet şu. beş dolar. yüz elli Tayvan doları. beş dolar bile değil, dört dolar yetmiş sent. Yanına bir de lavanta çiçeği verdiler hediye. İlginç. İstasyon da burası. Hemen havalimanının içinde. Yaklaşık bir saat sürüyor şehir merkezi arkadaşlar. Gidiyoruz bakalım. Yolculuk başlasın. Zongi Taipei Taypass. Şuna kendiniz alabiliyorsunuz aynı zamanda. Bindik.
Trenin içi full. Böyle yeşilliklerin içerisinden gidiyoruz şehir merkezine doğru. Çok güzel ya. Trenin içi de böyle. Bayağı güzel, temiz, klimalı, ışıl ışıl. Ve semte hızlı bir giriş yapıyoruz. Evet arkadaşlar, geldik. Dünyada sadece on üç ülke tarafından tanınan Tayvan'dayız. Şu an ise meydandayız. Burası Xinming diye geçiyor arkadaşlar. Cumhuriyet Meydanı diyebiliriz. Kalabalığın, alışverişin kalbinin attığı yer. Burada caddeler var, alışveriş caddeleri. Şimdi sizlere burayı göstereceğim. Bugün biraz Tayvan'ı keşfedeceğiz ve ufak ufak Tayvan'dan bahsedeceğim. Tayvan çünkü çok ilginç bir yer. Hong Kong'a benzeyen bir yer diyebiliriz ama mimari olarak bence Hong Kong'dan daha güzel burası. Hong Kong çünkü sadece yüksek binalardan oluşuyor. Burada o kadar yüksek bina yok. O konudan sevdim. Hava güzel. Dün yağmurluydu. Akşam saatleri bayağı bir yağmur atıştırıyordu. Şimdi güneş açmışken hadi bakalım Tayvan sokaklarına başlıyoruz. Küçük Japonya. Burası küçük Çin. Burası küçük Hong Kong. Farklı farklı kültürlerin, aynı zamanda Kore kültürünün bir anda böyle harmanlanıp buluştuğu bir yer. Yaklaşık yirmi dört milyon nüfusu var Tayvan'ın. Evet. Dünyada ise sadece on üç ülke tarafından tanınıyor. Bağımsız bir devlet fakat aynı zamanda Çin'in ellerinin üzerinde olduğu bir devlet. Ülkedeki en düşük resmi asgari ücret yirmi altı bin Tayvan doları yapıyor. O da yaklaşık sekiz yüz Amerikan doları civarında bir rakam yapıyor. Tabii refahlık seviyesi iyi diğer Asya ülkelerine göre. İnsanların geçim şartları falan genel olarak güzel. Çarşının göbeğine geldik şimdi. Burada böyle sağlı sollu kafeler, restoranlar, alışveriş merkezleri, sokak satıcıları ve Tayvan'ın meşhur bubble tea'si var. Her yerde böyle bubble tea shop'lar görebiliriz. Aynı zamanda Kore harmanlanmış böyle Tayvan usulü fried chicken'lar falan satılıyor. Bu arkadaşların Türkiye'de de şubesi varmış galiba. Evet, Boba Milk. Burada genelde sıra oluyor. Ben akşam biraz bayağı dolaştım. Akşam saatlerinde de çok kalabalık bu cadde. Şu karşıda gördüğünüz yer ise en üst katta Saizeriya. Saizeriya. İtalyan mutfağı. Böyle Ikea gibi düşünün. Halk lokantası. Fiyatlar aşırı ucuzdur. Hong Kong'da her gün buradan yemek yiyordum. Gelirseniz tavsiye ederim. Fiyatları çok ucuz. Evet. Kardeşim görüyorsunuz. Enerji bomba gibi kopuyor abi. Yerinde duramıyor. Çünkü burada insanlar mutlu. Burada insanlar pozitif. Hiçbir şekilde hiçbir şeyi kafaya takmıyorlar. Daim altmış iki tane görüyorsunuz pilot. <laughs> Birbirinden farklı böyle konsept mekanlar var, kafeler var. Burada mesela bir Japon kültürünü mü görüyoruz? Mantıcı. Meşhur dumplingçi. Çin mantısı falan yapıyor. Gyoza yapıyor. Şöyle hasırların içerisinde haşlıyorlar bunu. Bunun içerisinde somon haşlaması da güzel olur. Domuz etinden yapılıyormuş. Şunun içerisinde de bubble var. Bu bubble tea'nin içinde kullandıkları. Değişik bir atıştırmalık. İçerisi çok güzel ve kalabalık bayağı. Kozmetik mağazaları yine Hong Kong'da olduğu gibi Tayvan'da da özellikle kadınlar cilt bakımlarına çok önem veriyorlar. Her yerde böyle cilt bakım ürünleri satılan shoplar bulunuyor. Fiyatlar da bayağı ucuz. Yani uzak doğu kıtasında kozmetik konusunda harbiden bir numaralar. Çünkü insanlar kendini seviyor burada ve ciltlerine iyi bakıyorlar.
Bazen şaşırıyorum, videolarda da denk geliyor. Tanışıyorum yolda insanlarla kırk elli yaşında. Yaşı kırk elli ama baktığımızda fiziği yirmi yirmi iki gösteriyor. Harbiden diyorum helal olsun. Evsizler de var tabii. Arkada gördüğünüz gibi dayım yatıyor. Onlar da bu hayatı tercih edenler diyebiliriz. Bir Amerika, New York gibi değil. Yani burada on binlerce, yüz binlerce evsiz yok. seven eleven'lar Asya'nın kalbi, olmazsa olmazı. Aç kaldığımızda geldiğimiz yer. Ucuzluğun merkezi. Diğer ülkelerde olduğu gibi Tayvan'da da her köşe başını almışlar. Evet, Starbucks'a bakın. Bilirsiniz, severim Starbucks'ı. Starbucks'ı göme göme var ya bir hale getirdik. <laughs> Burada çok güzel kahveciler var, kendi firmaları, kendi markaları şeylerin, Tayvanlıların. Onlara da göstereceğim size bir sonraki bölümlerde. Sokak lezzetleri konusunda da çok iddialı ürünler var. Hepsini inceleyeceğiz. Biraz yorgunum ama enerjimiz iyi. Sadece yolun verdiği, uçağın verdiği bir yorgunluk var. O yüzden hiç sıkıntı yok yani. Pozitif, devam. Şimdi ana meydana geldik. Burası da sokak satıcılarının, yemekçilerin olduğu bölge. Ve aynı zamanda bubble tea'ciler var, meşhur. Evet, Dian Dian diye bir yer var mesela burada. Sütlü, tapiokalı bubble tea yapıyor bu abimiz burada. Mesela mango milk var. Ne kadarmış mango milk? Bir tane alalım biz de ya. Şundan. Hello. Eh, how much is that mango milk? Okay, can I buy? Gel bakalım. Tanesi doksanmış arkadaşlar. O da yaklaşık iki dolar seksen sent yapıyor Amerikan dolarıyla. Ülkenin resmi para birimi Tayvan doları. Bir Amerikan doları ise otuz iki Tayvan doları yapıyor. Güzel. Ya işte Türk lirasıyla hemen hemen e, aynı para birimi. Bizde de dolar şu an yirmi yedi buçuk falan galiba. Burada da otuz iki, yüzde on on beş bir fark var. Ama ekonomisi iyi Tayvan'ın. E, insanların geçim şartları falan gerçekten iyi derecede. Mal bu. Bildiğin mango shake gibi. Üzerine aynı zamanda işte süt koyuyorlar. Azıcık böyle peynir kreması falan koyuyorlar. Çok lezzetli bir hale alıyor. Sonra da üzerine vakumlayıp kapatıp veriyorlar. Kalite. Burada da meşhur oystercılar var. Ahtapotçular, karidesçiler, kalamarcılar ve midyeciler. Aynı zamanda pilav ürünleri falan yapıyorlar. Burada böyle tavalarda kızartıyorlar. Fiyatlar çok ucuz. bir buçuk dolar, iki dolar, iki buçuk dolar. Şu white turnip cake dedikleri bir şey. Bunların meşhur besinleri. Yanında yumurta pişiriyor ustam. Ustama bakar mısınız? Maşallah var ha. Yaş yetmiş ama iş bitmemiş. Burada da yine bir white turnipçi görüyoruz. Pirinçten yapılıyor galiba bu kek. Bunu sokak yemekleri videosunda deneyelim. Dayım orada sade tereyağıyla pişiriyor. Videonun başına demiştim ya, burası küçük Japonya. Evet. Her sokak başında böyle köşelerde oyun makineleri göreceksiniz. İşte cebinizde kalan son bir dolara elli sente, çoluğun çocuğun evdeki yetimin hakkını çalmak için <laughs> bu gibi şeyler tasarlamışlar. Oyun makinelerine gelip burada parayı atıyorsun. Çocukken ne paralar bırakırdık ha bunlara. Vallahi harbiden. Bunu geçen gün Instagram'da paylaşmıştım. Çok değerli izleyicimiz Murat abim var. Murat Akdağ ve Akdağ ailesi.
Buradan sevgilerimi yolluyorum. Murat abi mesaj atmıştı. Bizim torun işte <laughs> bizi mahvetti, sürekli bunlara para veriyoruz diye. Buradan da selam olsun Murat abime ve değerli ailesine. Şöyle biraz ara sokaklara dalalım arkadaşlar. Ara sokakları keşfedelim. Tabii şu an öğlen saatleri. Mesela burada böyle açık büfe yemekçiler var. Bunlar Çin mutfağı. Hello. Hello. Vejetaryen bir yer burası. Böyle sebzeler, yemekler, patlıcanlar, kızartmalıklar. Şu gördüğümüz tavuk kanı arkadaşlar. Kanın içerisine birkaç toz koyuyorlar. Sonra onu böyle katı hale getirip tüketiyorlar. Aynı zamanda Vietnam'ın da ulusal yemeğidir. Bizim ülkemizde bildiğiniz gibi işte tavuk ayağı, tavuk kanı falan bunlar tüketilmiyor. Ama atılmıyor çöpe. Buralara satılıyor Asya kıtasına. Ben de bunları ilk Asya'ya gittiğimde Filipinler'de öğrenmiştim yanlış hatırlamıyorsam. Motosiklet kullanım oranı çok yüksek Tayvan'da. Ciddi derecede yüksek yani. Bir Tayland kadar, Bali kadar var. Özellikle trafikte falan akşam saatlerinde motosikletler için ayrı bir yol yapmışlar. Kardeşim buraya muz ağacı dikmiş evin önüne. Bu muz vermez ki be abi, buraya koymuşsun küçücük. <laughs> Tropikal iklim. Tabii e, havalar soğuyor burada. Kış falan görüyor yani. Şu an sezonun artık sonuna doğru geliyoruz. Bir, bir buçuk ay sonra burada hava sıcaklıkları on beş yirmi dereceye düşmeye başlar. Şu an Ekim ayındayız. Ekim ayının ilk haftaları. Hava sıcaklığı yirmi beş derece ve gayet güzel, serin. <laughs> Arada bir yağmur yağıyor. Ona da artık yapacak bir şey yok. Evet, burası neymiş? Kedi kafe. Lala Store Manager. Spagettiler, paniniler, dessertlar, tatlılar, kebaplar. Şimdi şu cadde o kadar büyük ki sürekli yolları karıştırıyorum. Daha iyi zaten böyle bütün sokaklarda kayboluyoruz. Her yeri görüyoruz en azından. Çünkü programlı bir şekilde gezdik mi pek bir şey çıkmıyor açıkçası. Şu karşı sokağa bir dalalım. Buralarda neler var bunları görelim arkadaşlar. Ne dersiniz? Fotoğraf stüdyoları Güney Kore'de olduğu gibi burada da çok hakim. Don Don Donki. Burada da tatlıcılar ve sokak lezzetleri bulunan bir yer var. Yan yana farklı farklı ürünler satılıyorlar. Bu Don Don Donki tek bir marka burada. Aynı zamanda bir market. Evet, süpermarket içerisi. Burada neler var? Kahveciler, kebapçılar, lahmacuncular. Bayağı Türk mutfağı da var. Google haritalardan baktım. Uzun zamandır da gitmiyorum. Bu bölümde gitmeyiz de büyük ihtimal bir sonraki bölümde gidip böyle bir Türk mutfağının artık tadını çıkarmak istiyorum. Özledim çünkü. Yaklaşık şimdi üç ay, üç buçuk ay falan oldu evet yola çıkalı. Gezimiz kaldığı yerden devam ediyor. Biraz hızlı geziyoruz. Gittiğim ülkelerde artık fazla video çekmiyorum. üç dört bölüm yapıp çıkıyoruz. Hızlanmak lazım. Hızlanmak lazım abi. Mantıklı ve akıllı şekilde hareket etmeye devam. Kıyafetçi. Tişörtler mesela üç yüz doksan Tayvan doları. Bu da yaklaşık on iki Amerikan doları yapar. Hello, how are you? Çok güzelmiş ama kalınmış. Benim kardeşim Yakup bunların daha iyisini yapıyor yani. Bakayım bir.
Hmm. Have a nice day, thank you. Burada da yine mesela atari salonu. Oyuncaklardan. Ay ben atari dedik, yine çocukluğa gittik. Çocuktuk o zamanlar, bebeydik. Bilmiyorum bizim büyüklerden, abilerden izleyen var mı? Antep'te Akyol Mahallesi'nde falan büyüdüm ben, Şahin Bey'de. Böyle atari salonları vardı. Şerif abi bilmiyorum yaşıyor mu, yaşıyorsa ömrü bol olsun. Ondan sonra atari salonuna giderdik böyle. Street Fighter falan oynardık. Duygulandım yani şu sokağa gelince. Makineler böyle. Ayıcıklar, Kung Fu'lar, Pikachu'lar. Ne kadarmış bir oyun mesela burada? dört yüz doksan bin diyor. dört yüz doksan bin ne yapıyor abi? bin. Yani on sent on beş sent gibi bir şey galiba. Güzel de makineler var ha. Bakın burada anahtarlıklar var. Bunların düşürme ihtimali yüksek bence. Atalım mı bir el, ne dersiniz? Nereye atıyoruz? on mu atılıyor acaba? Şöyle bozuklar var cebimde. Bir tane atalım. Aha. Şunu alayım mı, ne dersiniz? Oo, çok esnekmiş abi bu. Hile. Olmaz böyle. <laughs> Gitti makineye paramız. Tasvip etmiyorum bu gibi şeylere. Yani paramız çöpe gitti. on Tayvan doları, o da otuz sent yapıyor. Evet, iyi paraymış ha otuz sentte. Sosisçiler. Hot dogçı Müslüm dayı burada. Hello, ni hao. How are you? Oh, this is beef or pork chicken?
The whole sausage.
Cold sausage. Hmm.
Yeah.
What is this?
Rice.
Rice. Ah, really? Pirinç sosisiymiş abi. Pirinçten sosis yapmışlar. Çok ilginç, çok değişik. Thank you. Have a nice day. Bu ablam da burada pirinç kekinden bir şeyler yapıyor. Hello.
Hello, tteokbokki.
Tteokbokki.
Yes.
This is Korean food, right?
Yes.
Uh, what's this? Is uh, rice cake.
Yes. Cheese bomb.
Wow. How much is that?
Oh, here.
Ah, this is burada fiyatlar. Fiyat tablosu burada. Tteokbokki seksen, doksan, iki buçuk, üç Amerikan doları yapıyor. Şurada kimçinin ağ babası var. Lahana haşlaması, pirinç kek var ve balık keki var. Böyle karıştırıp bir yemek yapıyor ablam. Thank you. Have a nice day. Güzelmiş görüntüsü. üç dolar. Uygun ya sokak lezzetleri. Tayland'da olduğu gibi burada da böyle bir dolara iki dolara sokak lezzeti yiyip karnınızı doyurabilirsiniz. Ya ben çok sevmiyorum artık bu yemeklerden, çok sıkıldım Asya yemeklerinden. O yüzden sürekli yolda yaşadığım için. Şimdi insanlar kızıyor. Sen diyor ne biçim adamsın lan diyor. Gitmişsin o ülkeye diyor. İşte şu yemeği ye, bunu ye, bunu niye yemiyorsun? Yiyoruz. Beğendiğim yemekleri yiyorum. Ama şunun farkına varmak lazım. Ben turist değilim. Üç günlüğüne gelmiyorum bu ülkeye. Yani kısa kalıyor olabilirim ama sürekli yolda olduğum için Normal yaşıyormuş gibi yaşıyorum. Türk'üm, Türkiye'de doğdum. Bununla gurur duyuyorum. Türk yemeklerine aşık bir adamım. Her yerde Türk yemeklerinin reklamını da ciddi derecede yapıyorum. Diğer yabancı kanallarımda da. Duyulsun çünkü dünyanın en iyi mutfaklarından bir tanesiyiz biz. Bunu kesinlikle hafife almayın. Şimdi yazacaklar. İşte Kore mutfağı iyi, İtalyan mutfağı iyi. Nesi iyi İtalyan mutfağının? Pizza, makarna, lazanya, başka bir şey yok. Bizde ise binlerce yemek çeşidi var. Lütfen mutfağımıza sahip çıkalım. Tekrardan ana meydana geldik arkadaşlar. Şurada bir sokak var. Oraya gidelim. Böyle küçük bir sanat galerileri falan var. Tarihi yerler var. Burası da bir kermes alanı gibi. Pazar kuruluyor. Akşam saatlerine doğru dörtte beşte açıyorlar. Gecenin geç saatlerine kadar da hareketli. Yani burada şunu çok sevdim. Bir şehir, büyük bir metropol ama vibe'ı çok iyi, enerjisi çok iyi. O yüzden hoşuma gitti. Mesela Hong Kong'dan aşırı sıkılmıştım yani, nefret derecesine gelmiştim. Zaten bir daha asla gitmem yani, gidilmeyecek ülkeler listesinin başına aldım Hong Kong'u. Artı Macao'da yaşadığımız ırkçı olaylar biliyorsunuz. Bu gibi şeyler enerjimi düşürüyor. O yüzden mesela orayı kara listeye aldım. Ama Tayvan'a gelinebilir, görülebilir yani. İnsanlar iyi, ırkçılık yok. Kapı vizesi veya online vizeyle gelebiliyorsunuz. Şartlar da kolay yani. Bakın kurallara uyuyor herkes. Motosiklet trafiği bu saatlerde sakin. Akşam saatlerinde çok kalabalık. Genelde öğrenciler, çalışanlar falan herkes motosikletle ulaşımını sağlıyor. Evine, sağa sola, iş yerine giderken. Şurada da bir shopping mall var. Party World diye. Işığın yanmasını bekliyoruz. Karşıya geçeceğiz. Ve geçebiliriz. Caddelere bakar mısınız? Şeritler, meritler tertemiz, pırıl pırıl. Şurası bar. Yanında birkaç kafe var. Nike'ın büyük mağazası var. Videonun girişini yaptığımız Özgürlük Meydanı'ndayız şu an arkadaşlar. Küçük bir Times Meydanı, New York gibi bir yer diyebiliriz aslında. Üst katlarda gördüğünüz gibi böyle butik butik oteller ve apartlar bulunuyor. Tayvan, Tayvan. Şu binayı çok beğendim. Böyle mimarisi falan çok hoşuma gitti. Böyle bir Hollanda, Amsterdam anımsattı bana. İçeri girip göstermek istiyorum. International Arrival diyor. Uluslararası geliş. Ne bura? Liman mı abi? Nereye gidiyor? Tren iskelesi mi? Vapur iskelesi mi? Feribot mu? Helikopter mi kalkıyor? Funipoka Craft Shop. Burada sanat mağazaları ve çiçekçiler falan var. Hediyelik satan yerler var. Evet. Aa, ne kadar çiçekçiler var, güzel. Aa, şey kurulmuş içeriye. Sergi kurulmuş. Güzel bir sanat dolu kafe. Tatlılar, kekler, börekler. Hmm, içeride ne varmış? Aa, asıl olay burada. Bakın, Red House.
Çok güzel bir mağaza. Hediyelik ürünler, ahşaplar. Aa, şunlara bakın. Ne kadar tatlı ve güzel değil mi? Ahşaptan yapmışlar. Pilli. Yürüyor, hepsi hareket ediyor. Burada da kahverengi ve arkadaşları diyor. Başarılıymış bayağı bunu yapan artist, sanatçı kişi. Tişörtler var. Burada takılar. Evet. Tayvan. Tayvan kültürü. Nihao. Çince de öğrendik ha bunların. Nihao. Selam demekmiş Çince'de. Ohayo. Japonca'da selam demek galiba. Konnichiwa şey miydi? Japonca'da teşekkür ederim demek miydi? Bir de bunların teşekkür ederimi var. O da şemişemi mi, şimişimi mi? <laughs> Öyle bir şey galiba. Çince anlayanlar varsa bizi aydınlatsın lütfen. Buradan çıkalım arkadaşlar. Bize göre değil abi yerler. Zaten izleyicilerimiz de çok sevmiyor bu gibi bu tarz yerleri. O yüzden çıkalım sokaklarda halkın içine girelim, dolaşalım. Sokaklarda kaybolalım. Bayağı turist var. İyi giren turist var ama Hong Kong'da daha çok turist vardı. Anlamıyorum ben insanlar neden Hong Kong'a gider ki? Pek bir esprisi yok yani. Mesela Singapur'da onun gibi ama Singapur daha keyifli, daha güzel, daha şık bir yerde. Hong Kong aşırı sıkıcı ve insanlar çok ırkçılar orada. Diplomatik olarak Tayvan'ı tanıyan ülkeler neresi diye soracak olursak da Belize, Paraguay, Guatemala, Saint Kitts and Nevis, Haiti, San Lucia, San Vincent ve Grenadinler. Bunlar Karayip adaları arkadaşlar. Onlar da küçük ülkeler. Eswatini, Tuvalu, Vatikan, Honduras, Marshall Adaları, Nauru tanıyan ülkeler arasında. Bunlar zaten küçük ülkeler hepsi. Minik minik. Yani büyük ülkelerden hiçbiri Tayvan'ı diplomatik olarak tanımıyor. Şu popcorn chicken olayı çok iyi ya. Her yerde böyle küçük küçük dükkanlar var. Kızartılmış tavuklar falan satıyorlar. Ben bunları Kore'deyken çok tüketirdim arkadaşlar. Güzel yapıyorlar çünkü acılı macılı. Burada da böyle bizim kuru yemişçiler tarzı sebzeciler var. Gelip alıyorsun, karıştırıyorsun istediğinden, yemek yaptırıyorsun veya evine alıp götürüyorsun. Aynı zamanda haşlamasını falan da yapıyorlar, çorbasını. Burada da mesela bakın et ürünleri var. Burası bir sokak satıcısı yani. Adam gelmiş köşeye dükkan açmış. Tofu var orada. Böyle pırıl pırıl, tertemiz, hijyen kurallarına uygun bir şekilde satıyor. Tavuk gırtlağı var, ahtapot var. Burada fish köfteler var, rice sosis var. Yumurta var mesela, bunu siyah bir suyun içinde haşlıyorlar. Onun haricinde salamura balıklar var. Tavuk yüreği. Burada domuz şiş, dana şiş, bacon. Çok güzel. Bunlar da o popcorn chicken'lar, tavuklar. Harika gerçekten. Ustamın eline sağlık. Pırıl pırıl bir dükkan yapmış. Şemsiyeci ablamız burada. Şemsiye satıyor. Fiyatlar sekiz dolar, on dolar. Güzelmiş bu arada şemsiyeler. Küçük küçük, çok fazla yer de kaplamaz çantada. Alınabilir aslında. Hello.
Burada insanlar kameraya karşı şey değiller yani öyle sert değiller. Ee, hiçbir sorun olmuyor. Rahat rahat gezip çekim yapabiliyoruz. Maalesef ama bazı ülkelerde çok ciddi sıkıntılar yaşayabiliyorduk bununla ilgili. Hatırlarsınız Ermenistan'da neler yaşadığımızı. Evet, buralar bakım merkezleri. Manikür, pedikür, tırnak bakım. Kadınların vazgeçilmezi. Kozmetik mağazaları, parfüm falan satıyorlar. Çantacılar, valizciler. Tayvan ayrıca dünyadaki en büyük çip üreticilerinden bir tanesi. Dünyadaki üretimin yüzde altmış dokuz virgül üçü Tayvan'da üretiliyor. Büyük firmaların hepsi burada. Ve dünyaya ciddi bir şekilde bunun ithalatını yapıyorlar. Onun haricinde elektronik, L C D, teknoloji ürünleri çok ciddi derecede en üst sırada da yer alıyor. İthalatta da rekor kırıyorlar yani Hong Kong'dan sonra yine en büyük ekonomiye sahip ülkelerden bir tanesindeyiz. Sakatatçı Nuri ablanın yeri burası da. Burada domuz, hindi ve tavuk sakatatlarından yapılma kokoreç dürüm falan yapıyorlar. Çeşit çeşit ürünler var. Yine Tay mutfağının, Tayvan mutfağının pardon, en önemli besin kaynaklarından bir tanesi. Güzel bir dükkan yapmış ablamız burada. Burası ne kardeşim? Aa, pop chicken'cı yine, popcorn chicken. Çeşitler burada. Fiyatlar üç dolar. Bunlar bütün halde var. Şunlar da küçük nuggetlar. Uygun fiyatlar. iki dolar, üç dolar ya. Ne alırsan iki dolar, üç dolar. Tabii Tayvan dolarına vurduk mu yüz yapıyor. Ama birim olarak da çok şey değil, yüksek değil. Çünkü insanlar aylık yirmi altı bin Tayvan doları civarında minimum rakam kazandıkları için günlük mesela iki öğün yemek yesin üç yüz dört yüze, yani bir ayda sekiz on bin Tayvan dolarına kapatmış oluyor yemek işini. Burada da mesela noodle'cılar, supçular ve makarnacılar var. Çeşit çeşit. Fiyatlar iki yüzmüş burada. altı dolar. Premiumlar ise iki yüz elli. O da altı dolar yetmiş beş sent gibi bir rakam yapıyor. Kardeşim sen pişi mi yaptırdın? Ne yaptın? Ne yiyorsun öyle ya? Tavuk şinitsel yiyor. Nereden almış o tavuk şinitseli? Bu taraftan bir yerden geliyor. Vay, ördek Nazım'ın yeri. Ördekleri ince ince doğruyorlar. Ustam burada bakın. İncelik doğramış sandviçlik ördekleri abi hayattan koparmış delicesine. Güzel ördek, ben de seviyorum ama böyle acılı macılı sarımsaklı soslu olursa daha çok hoşuma gidiyor. Öyle çok sade olarak tüketemiyorum. Bildiğin tavuk gibi geliyor o zaman bana. Ama baharatlarla falan yaptıklarında harika bir şey çıkıyor ortaya arkadaşlar. Evet, yavaş yavaş bu bölümümüzün de sonuna geliyoruz. Böyle tadımlık, keyifli bir bölüm olsun istedim ya. Bir sonraki bölümlerde çok heyecanlı yerlere gideceğiz. Müthiş bir gece pazarı var Tayvan'da öncelikle. Size onu göstermeyi planlıyorum. Daha sonrasında bir tane de böyle bonus bir bölüm gelecek. Ondan sonra artık zaten Tayvan'daki son günlerimiz. İlk günden son gün diyoruz. iki üç gün kalacağım ama çok fazla kalmayacağım. Yeni ülkeye gideceğiz. Bakalım sıradaki ülkemiz neresi olacak. Sen ne satıyorsun dayı burada? Aa, bu bir tatlı. Mochi mi, kimchi mi? Hello. What is this?
麻鸡，嘿，麻鸡，
Mochi. It's sweet dessert, right?
我剩下的我不会讲的，就这样子是六十，
Sweet. How much?
Şu pirinçten yapılan bir kek, mochi diyorlar buna. Bu bölgenin ulusal tatlılarından bir tanesi.
这个装哈，
Singapur'da yiyorduk bunu. İçerisine aynı zamanda yer fıstığı, tarçın marçın koyuyorlar. Ustam burada hazırlıyor.
我不会讲外那 里啊。
Evet. Vay be, kolay gelsin ustam. <laughs> Pirinçten yapılan bir kek ama tatlı bir kek. Çok lezzetli. İçerisine ne konursa yeniliyor. Nutella, çilek reçeli, limon reçeli. Size kalmış artık. Sürekli yediğim için bir de sabahın erken saatleri canım çok çekmiyor. Ondan dolayı almak istemedim. Evet, caddenin de sonuna doğru geldik artık. Burada kapatabiliriz videoyu diye düşünüyorum. Burası da mesela bakın fotoğraf çekmek için bir alan. İnsanlar gelip burada işte fotoğraf çektiriyorlar. Güney Kore'de olduğu gibi. Bakın. Kopuyorlar böyle. Fotoğraf kabinlerinde, bu kıyafetlerle. Parasını ödüyorsun abi. Sistem bu şekilde. Güzel ama vallahi iyi tezgah yani. Bunu yapmak lazım Türkiye. Bilmiyorum yapanlar var mı ama buradan artık inovasyoncılara, girişimcilere göstermiş olduk. Evet. Buraya kadar izleyip değer verip vakit ayırdığınız için o zaman hepinize çok teşekkür ederim. Lütfen az çok demeyelim, boş geçmeyelim. Yorumlarımızı ihmal etmiyorum. Sizlerin yorumları sayesinde motive oluyoruz ve daha çok içerik üretiyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Tayvan'ın başkenti Taipei'den herkese selamlar, saygılar, sevgiler.